Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İbrahim Ekşi.
İbrahim abicim, bugün Aşure günü, Muharrem ayı içerisindeyiz. Geçmişte bir, Allah razı olsun, geçmişte bir Kerbela olayımız var. Hazreti Hüseyin Efendimizin ve 71 arkadaşının akrabasının şehit edilmesi var. Bu konuyla ilgili bize kısaca bir şey söylemek ister misiniz?
Valla geçmişlerimizi Allah rahmet etsin dilerim.
Amin.
Yani şimdi bazen şeylerde fazla şey yapmıyorum ama başka şeyden bundan pek bilgim olmadığı için başka bir şey.
Şöyle bir şey sorayım abicim. İslam dünyası üzerinde neden birlik beraberlik yok? Bunu neden sağlayamıyoruz sizce?
İdarecilerimiz bizi İslam adı altında Amerika'ya müsaade edip Irak'a vurdurmakla İslam ülkelerini bitirip Müslümanları birbirine koyup buralarda dış güçler terör yetiştirip işte Müslümanlar terör içerimizde. Yani kaç tane terör, işte şu terör, bu terör, işte burada böyle kaynaklanıyor. Adamlar da Batılılar seyrediyor. Bak ne güzel, biz silah kullanmadan adamlar kendileri birbirlerini öldürüyor diye.
Peki bu birlik beraberlik sizce sağlanır mı Müslümanlar arasında? Nasıl, ne yapıp da sağlamamız gerekiyor?
Valla her şeyden önce inanmamız, itimat etmemiz gerekiyor. Ondan sonra artı ben DSP'den milletvekili adayım bile. Yani bakıyorum halkımızın, insanların birbirine güvence, itibarı kalmamış. Yani güvencesi yok. Bu güvenceyi birbirimize sağlatmamız gerekiyor.
Ağzınıza yüreğinize sağlık İbrahim abicim. Sizin için de seçimlerin hayırlı olmasını diliyoruz inşallah. Hayırlısı neyse o olsun hepimiz için. İnşallah birlik beraberliği en kısa sürede sağlarız. Allah razı olsun.